Ya arkadaş şu kanala bir abone olsana ya. Eline yapışmaz ya. Bir kanalın tuşuna basacaksın lütfen ya.
Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.
KÜRŞAT
Dayı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Galatasaray derbisiyle sizlerle birlikteyiz. Fenerbahçe Kadıköy'de Galatasaray'ı ağırlıyor. Aylardır konuşulan, beklenen ve sürekli üstüne durulan önemli maç. İki takımın da aynı puanla girdiği liderlik maçı birazdan başlayacak arkadaşlar. Öncelikle sesimden dolayı kusura bakmayın, biraz hastayım. Boyunluğumu da taktım, maçı bu şekilde izleyeceğim. Evet, dayı zaten defalarca tahmin yaptı bu maçla alakalı. Çok konuştuk yayınlarda da. Ama artık son kez maçın başlamasına 5 dakika kala da bir değerlendirme alalım kendisinden.
2023 senesinin son büyük maçı, son lig derbisi diyelim. Tabii bir maç daha var ama o kupa maçı, bu son lig derbisinde yani kaybedenin çok şey kaybedeceği bir maç. Şu anda Fenerbahçe seyircisi de maça gereken önemi göstermiş. İnanılmaz bir atmosfer var. Harika bir atmosfer gerçekten futbol adına. Dolu tribünler ve müthiş bir ses, müthiş bir destek. Tabii bu maç zor olacak. Bu maç inanılmaz derecede zor olacak. Yani ligde kırılma anlarından birinden bahsediyorsak bir tanesi de budur. Ligde kırılma anlarından bir tanesi. Kaybedenin gerçekten çok şey kaybedeceği bir maç. Şimdi Fenerbahçe açısından baktığım zaman Fred'in olmaması bir handikap. Ama Galatasaray'ın da bu handikaba cevap verdiğini görüyorum. Kadro olarak bence biraz sıkıntılı bir kadro. Galatasaray açısından da böyle. Ama yine de bu maçın kazanmaya yakın tarafını tahmin edemiyorum. Ama Fenerbahçe için işler çok kolay geçmeyecek. Çok belli bu. İnşallah seyri yüksek, güzel golleri olan, hakemin de tartışılmadığı, hakemin de konuşulmadığı, zaten Türk futbolunda birçok sıkıntı yaşanıyor. Bir de bu maçta yaşanacak bir sıkıntı harbiden Türk futbol kamuoyunu acayip derecede yorar. İstemiyoruz tabii, böyle şey olmasını istemiyorum ama Fenerbahçe'nin bu maçı kazanamayacağını düşünüyorum.
Evet arkadaşlar.
Sadece bu. Ben günlerdir söylediğim bu.
Evet. Dayının tahminlerini de aldık. Artık maça doğru geçiyoruz.
<laughs> Zorla aldı.
Ben de maçın berabere biteceğini düşünüyorum zaten aylardır. Ama bir taraf kazanacaksa da Fenerbahçe galibiyete biraz daha yakın diyorum. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bu kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyla birlikte inşallah tekrardan yüksek abonelere geçişe başlarız diyor ve şimdi videoya geçiyoruz. Rezillik. Çok kötü gidiyor maç.
Ki kontrol, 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 kontrol.
Gerçekten maçta hiçbir şey yok. Sürekli bunu söylüyoruz ama gerçekten çok kötü başladı maç.
Icardi'nin dişini mi kırdılar?
Icardi yerde şu anda.
Ne oldu? Bir daha bakalım. Oo. Bir daha bakmak lazım. Buradan anlaşılmıyor.
Tokat atıyor sanki ya.
Yok ya, ne tokadı ya. Joshua var ya.
Bir şey görmedim.
Ağır boks şampiyonu. Kroşe. Onun gibi kroşe işte.
Nasıl kroşe ya?
İyi bir kroşe yapıştırdı arkadaşlar. Bu pozisyon büyük ihtimalle VAR'a gider. Bence net penaltı.
Penaltı.
Bence penaltı. Aa, oyun başlamış.
Oo. Kimsenin penaltı demediği pozisyona Kürşat penaltı diyor.
Ulan kimse itiraz da etmedi ha.
Icardi'nin penaltı demediği pozisyona Kürşat penaltı dedi.
Bu kroşe vurmadım ben, yanlış mı görüyorum?
Ama hemen başladı oyun.
İtiraz bile etmedi Galatasaray ya. Dzeko topa vurdu bu arada. Sarı kart değil mi? Maç sadece faul düdükleri, ikili münakaşalar bu şekilde devam ediyor. Oo, bu arada Dzeko Icardi itiyor.
Oo. Dzeko Icardi itiyor. Sonra birbirine giriyorlar.
Oo. Karşılıklı bir münakaşa var. İki golcü arasında.
İrfan adamları ayırıyor.
İlginç.
İrfan Icardi'yi uzaklaştırıyor.
Muslera da geldi. Yani itiş kakış hakem düdüğü. Ben daha maçta başka bir şey duymadım.
Muslera'nın gelmesi bence sarı kart olabilir.
Oy! Livakovic sanırım.
<laughs> Vallahi Kerem'e helal olsun yani.
Müthiş bir vuruş. Maçtaki tek aksiyon.
Adam gibi tek şut o yani. O da
Aa yok, dokunmamış. Maçtaki ilk pozisyon sayılabilecek olay 43'te oldu ya.
çok kötü bir maç ya. 43.
Aha, Icardi offside yok. Lan şunu atamadı Icardi.
Bir omuz var orada sanki ama.
Icardi ne oluyor Icardi'ye ya? Bu kaç oldu yani?
Abi kimsede bir şey yok ki.
Bu kaç oldu yani?
Hiç kimsede bir şey yok ya.
Şu pozisyonda yakalamışsın. Offside gibiydi zaten pozisyon ama. Bayrak da kalkmadı. Galatasaray biraz hareketlenir mi? Tamam. Yine olmadı. Bak burada top rakipten geliyor ha. Önüne alıp gol atsa gol yani. Osayi attı gibi.
Pozisyon dışarıda ama herhalde ya. Evet. Bir şey varsa bile dışarıda.
Yani bir şey de yok ki. Bir şey de yok ki.
Varsa bile dışarıda.
Aha, aha büyük boşluk. Yine Demirbay. Yine Demirbay.
Vallahi helal olsun. Kerem Demirbay, eleştirilen Kerem Demirbay maçta tehlikeli değil ama yine de atak olabilecek şeyleri Kerem Demirbay yapıyor. Var ya bak.
Maçta iki aksiyon var. İkisi de Kerem Demirbay'ın şutları.
Vallahi billahi ya.
Başka da hiçbir şey yok maçta.
Oo, Szymański! Oo! En önemli pozisyon maçtaki.
Bu mudur?
Ha?
En önemli pozisyon bu ya.
Vallahi bu.
Allah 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 ya.
Vallahi bu. Szymański.
Pozisyon kale bile tutmuyor ya.
Daha kaleyi tutan top yok herhalde. Bu iyi pozisyonmuş ama direkt dibi. Fenerbahçe ilk kez tehlikeli geldi, dakika 61.
Ya bu kadar olmaz ama ya. Bu kadar kötü bir maç olmaz ya.
Rezillik ya. Vallahi çok sıkıldım.
Bu kadar kötü bir maç olmaz ya.
Dünkü bizim maç bile bu kadar kötü değildi ya. Bu ne ya?
Pozisyon yok ya. Kalecinin çıkardığı, karşı karşıya kalındığı, ya serbest vuruşlarda bile etkili olamadılar.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Kornerde etkili olamadılar.
Rezillik.
Yani bu böyle olmaz ki.
Yorta gol mü? Dışarıya. Icardi.
Kendine yere atıyor.
Abi ben böyle bir şey görmedim. Çok kötü bir maç ya.
Ya bir taktik de yok ha. Sadece topun peşinde koşma var. Başka hiçbir şey yok ya.
Yenilmemeye çalışan iki takım maçı.
Yani topun peşinde koşan takımlar, başka taktik maktik hiçbir şey yok ya.
Çok canım çok sıkıldı yani, inanılmaz.
Niye?
Maç çok kötü. Hataya bak hataya, hataya bak hataya. Ziyech kaleci ilk
Oh. Kaleyi buldular. Kaleyi buldu birisi.
kez kaleye bulan bir top oldu. Gözlerim yaşardı. Helal olsun.
Ya dakika 70.
Ziyech, Livakovic.
Harbiden ya. Hiç böyle bir şey hayal edilir mi ya? Kim hayal ederdi ya?
Bu kadar kötü bir maçı kimse edemez.
Ya bu kadar kalitesi düşük bir maçı kim hayal ederdi ya? İki takım da korkuyor birbirinden ya.
Aha. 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 Aha düştü yere.
Boya kaşınıyor ama bak.
Neyse yani en azından kavga.
Boya kaşınıyor ama.
Bari bir şeyler izleyelim yani. Bari kavga çıksın.
Adam almış topu yani, sen niye bir de adamın üstüne gidiyorsun ki?
Icardi vurdu diyor şu an.
Niye sarılıyorsun, çekiyorsun ki adamı? Adam da seni itiyor yani.
Sarı kart görecekler şimdi.
İkisi de görecek.
Ama boya yerde yatıyor. Bilmiyorum ne oldu orada.
İkisi de sarı kart.
Bir yakından da bakmak lazım. Sarı King. King sarı gördü. Hala tekrarını göstermiyor kameralar. Şimdi gösteriyor. Devam. Evet, faul.
Bak şimdi
Abi şu Aduket
ama şimdi o da vur bana diye gibi bir şey. Ba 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 ba. Tutup çekiyor adamı. Hala devam ediyor çekmeye.
King'e bir kırmızı çıkar mıydı?
Çıkmaz. Ya böyle kırmızı mı olur ya?
Tahrik de var mı?
Bence ikisine de sarı kart ya.
Öyle yapacak zaten.
Hala vermedi. Ha, yatıyor diye vermedi.
Yatıyor adam nasıl? Elinde tutuyor kart.
Doğru karar yani, ikisi de sarı kartı hak etti.
Oo! Boş kale. Düzgün vursa gol. Ne oldu orada? Bir daha bakalım. Abdülkerim Durmaz.
Kaleciye çarpmış.
Kaleye vuramaz mıydı?
Ortaya çevirmek istemiş.
Kaleye vuramaz mıydı?
Vururdu ama ortaya çevirmek istemiş. Kaleci açıyı kapattığı için kaleciye çarpmış. Dışarı çıktı.
Yani o kadar maçta pozisyon yok ki. Şunlara pozisyon diye yorumlamak zorunda kalıyoruz yani. Rezillik, rezalet.
Gerçekten hiçbir şey yok maçta ya.
Çok kötü.
Wow, 80 olmuş daha. Hiç kimse risk almıyor ya. Gol atmak için böyle risk almak lazım ya.
Vallahi rezalet. Evet arkadaşlar, Kadıköy'de derbi sona erdi. Yani normalde şu maç, ben yabancı olsam bana izletseler ve bu maç Türkiye'nin derbilerinden bir tanesi deseler, önemli bir derbi deseler, yürü lan derim yani. Böyle bir şey yok. Hayatımda izlediğim en kötü 3 maçtan biriydi. Ciddi anlamda söylüyorum. Çok keyifsizdi. Çok zevksizdi.
Kaleyi bulan iki tane şut vardı herhalde.
2 mi?
İki.
1. Diğerine?
Ha <laughs> bir de o Abdülkerim Durmaz'ın vurup da kaleciye çarptı.
Ha, onu saymam.
Yani neyse bir tane evet.
Ya rezalet, pozisyon yok başta. Ben videoya ne koyacağımı düşünüyorum. Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Şu bir tane tartışmalı pozisyon var. Icardi'nin penaltı pozisyonu.
Evet.
Benim naçizane düşüncem bir orada bir vuruş var gibime geldi. Bence penaltı.
Çok fazla yani değişik açılardan göremedik. İki kere gösterip <coughs> zaten maç başladı ama Icardi'nin de itiraz etmemesi, Galatasaray'ın itiraz etmemesi, yani bilmiyorum tabii net bir şey yorum yapamam ama bir şey yok demek ki pozisyonda.
İtiraz hiç yoktu.
Olsa herhalde Icardi itirazlarına devam ederdi. Galatasaray toparlanırdı oraya.
Pozisyon biraz açıkçası uzaktan gözüküyor. Ama arkada şu tokat var gibime geldi. Varsa penaltı, yoksa değil.
Ya çok iyi gözükmedi arkadaşlar.
Ama onun dışında hakem maçı doğradı mı?
İki kere gösterdi. Yok.
Ya öyle bir şey görmedim.
Hakemlik bir şey yok. Yani federasyonun veyahut da başka camiaların şu anda en çok istediği şey hakemin müdahil olmadığı bir şey. Ben de size söyledim. Hakem müdahil olmayacak. Ama bu kadar da kötü bir maç oldu yani düşünmüyordum. Yazıktır şu taraftar gerçekten inanılmaz bir efor sarf etti. O futbolculardan daha çok yorulmuştur o taraftarlar. İşte bir şekilde evlerinden çıkıp o stadyuma gittiler, soğukta beklediler saatlerce. Tezahüratlarını yaptılar. Sesleri kısılana kadar bağırdılar. Bütün maç boyu destek gösterdiler. Şimdi oradan dönecekler. Bir şekilde zar zor evlerine kadar geri gelecekler.
Ne izlediler peki?
Yani işte ne oldu? O taraftara da gerçekten hiçbir şey veremediniz.
Yazık oldu.
Yani nedir? Ne şiş yansın ne kebap lafı burada geçerli. Şimdi
Bağladılar ya. 0-0'a bağladılar, götürdüler.
iki takım da mutlu, mesut, herhalde biz yenilmedik diyecek şimdi Galatasaraylı Biz yenilmedik.
Bence Galatasaray daha karlı çıktı bu işten.
Fenerbahçeliler biz de yenilmedik diyecek.
Deplasman sonuçta.
Ne diyecek? Adam diyecek ki ben hala liderim. Ben bu liderliğimi ligin ikinci yarının ikinci haftasında işte Trabzonspor Galatasaray'ı zaten yenecek, puan farkını açacağım. Yani adamın düşüncesi de bu şekilde. Garanti bir şey görüyor orada. Trabzon zaten Galatasaray'ı yenince
Sonra Trabzon beni de yenecek diye düşünmüyorum.
ha o daha var ama ona. Ona birkaç daha hafta daha sonra olacağı için ilk başta Trabzon Fener'i Galatasaray yenecek.
Ha, tamam.
Ben puan farkını açacağım, zaten liderim. Herhalde bu kafa yapısı var.
Süper Kupa maçı böyle olmaz. Orada daha tempolu, daha pozisyonlu maç olur diye tahmin ediyorum.
Bence bu yine böyle olur biliyor musun?
Ama orada ama bu böyle bir şey yok.
Bak taktiği buldular. Bak taktiği buldular. İkisi de sanki maç öncesi anlaşmışlar. Tamam mı? İkisi de açık alan yaratmayalım. İşte hızlı çıkışlar yapmayalım. Gol atmayı çok fazla istemeyelim. Çünkü atmayı istersen belki atarsın. Belki atamazsın, yersin. Böyle bir acayip bir karmaşık bir şey oldu ya. Hiç keyif almadım.
Hiç.
Bu akşamdan, bu maçtan ne hiçbir keyif de almadım.
Gerçekten ben de almadım yani.
Hani dünya derbileri içinde gösterilen bir maçta bu kadar kısır geçmemeliydi.
Evet. Yani arkadaşlar şaka bir yana Fenerbahçe Galatasaray derbisi önemli bir derbi. Yani Türkiye'de baktığınız zaman değil mi?
Dünya derbisi yani.
Yani Türkiye'de de mesela Türkiye'nin en büyük Trabzonspor Rizespor maçından sonra ikinci büyük derbisi.
Dünya.
Ama bu oynanan futbol yakışmadı. Türkiye'nin en büyük ikinci derbisine yakışmadı. Umarız Süper Kupa maçı bu şekilde olmaz. Daha hareketli, daha gollü, en azından gol izleyeceğimiz bir maç olur. Videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten beklentilerin çok altında kalan bu karşılaşmayla ilgili tepkilerimiz bunlardı. Lütfen sizden tek isteğimiz bu videoyu beğenmeniz, yorum yapmanız ve bu kanala hala abone değilseniz abone olmanız arkadaşlar.
Lütfen abone olun. O konuda size istirhamla ediyorum, istirhamda bulunuyorum. Rica ediyorum arkadaşlarım, kardeşlerim.
Bir sonraki videomuz Süper Kupa videosu olacak çünkü lig yok.
Evet.
Süper Kupa videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Sevgili gençler, sevgili çocuklar, kötü alışkanlıklardan ve kötü arkadaşlıklardan uzak durun. Hepiniz Allah'a emanet olun.